Hay Allah ya. Arzu Hanım çantasını arabada unutmuş. Pardon. Geri dönebilir miyiz acaba?
Tabii efendim.
Ne olur dinle yavrum. Neler yaşadığımı, nelerle savaştığımı bilmiyorsun. Bilseydin bana böyle haksızlık etmezdin annem.
Yeter. Yeter artık yeter. Yeter, bana kendini acındırmayı bırak.
Melisa ne olur anneciğim, ne olur dinle beni lütfen, sana yalvarıyorum, bir kere dinle lütfen.
Benim senin gibi bir annem yok. Duydun mu beni? Sen ne beni ne de bu aileyi hak ediyorsun. Evimizden defol.
Melisa hayır.
Defol yoksa herkes her şeyi anlatır.
Melisa hayır. Dinlemen lazım beni, hayır. Melisa lütfen. Melisa hayır. Melisa ne olur yapma. Melisa anneciğim yapma ne olur.
Yüzünü görmek istemiyorum senin. Defol, defol git buradan.
Hayır Melisa. Yavrum. Annem, annem ne olur aç. Lütfen dinle beni anneciğim. Hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Gerçekten değil Melisa. Annem, annem, annem. Yavrum aç. Her şeyi en başından anlatabilirim sana ne olur. Melisa lütfen aç. Annem gerçekten düşündüğün gibi değil yavrum, anneciğim, annem. Melisa ne olur. Lütfen yapamam sensiz anne.
Arzu Hanım. Ne oluyor? İyi misiniz?
İstiyorsun hala benden. Hala ne istiyorsun benden? Git. Yalvarıyorum git artık. Git. Git hayatımdan. Git. Defol. Defol git hayatımdan. Git hayatımdan lütfen.
Üzülmeyin. Her ne olduysa geçecektir. Hem çocuklar annelerine küs kalamaz ki. Hem çocuklar annelerine küs kalamaz ki.
Git. Olur mu? Ne olur git artık. Lütfen.